Hepinize merhaba arkadaşlar, ben BertuB. Bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün ilk Fall Guys oyunumu oynayacağım. Şu ana kadar hiç oynamadım ve bunu birlikte oynayalım istedim. Hiçbir kontrolü bilmiyorum. Sadece yazdığı kadar W A S D Space Control Shift, yanlışlıkla Space'e basıp başladık oyuna. Bakalım nasıl olacak benim için ilk oynayışım. Tabi daha önceden videolarını falan izledim. Mesela bir yayın izliyorum. Adam oynuyor. Mecbur izliyorum yani. Biliyorum bazı yerlere fakat hiç oynamadım. Hatırlaması da zor olacak. Şu an sadece W A S D Space kontrolü kullanmam lazım galiba. <clears throat> Aha. Allah. Lan. Hadi. Güzel. <laughs> İlk bölümümde geçtim. Oh. İlk oynayışımda tamam bir bölümü geçtim. Genelde kimse geçemiyordu. Gerçi izle, izlememden dolayı olabilir bunlar. Üç kişi mi eğleniyormuş sadece? <laughs> Tamam o zaman o yüzden demek ki. Takımla oynamasın ya. Beceremiyor, beceremem bence o tarz şeyleri. Tamam. <clears throat> Bunu değiştirmiş olmaları lazım bu bölümü.
Lan! <laughs> Ya atlayamadım ya. Atlamasam bir sorun olmayacaktı var ya. Alabiliyor muyuz peki bir şey? Ben değiştirmek istiyorum karakterimi. Yok mu hiç benim outfit'im? Aha bu var. Tamam. Bunu giyerim. Ne herkese veriyor galiba ama. bir, iki, üç, dört bunlar. Tamam. Alabiliyor muyum peki bir şey? Alamıyorum galiba. Başlayalım. Ya orada nasıl atlayamadım ya? Bulmayacak mı yani cidden? Şu an cidden inanılmaz. dört kişi bekliyoruz. Sonunda ya. Normalde gelmesi lazımdı. Yani çok fazla oynayan var bu oyunu. Saatten dolayı olabilir. Ben sabah çekiyorum bu videoyu. Sabah da öğlen, öğlen iki gibi çekiyorum. Hani belki Avrupa'da e, birkaç saat geç ya mesela. Bir iki saat falan fark var galiba Avrupa'yla. En azından Almanya'yla. Ya şerefsiz. Hayır. Tamam. Güzel.
Bir tane tuttu oradan. Bir tanesi. <clears throat> Güzel. Kaçıncı girdim ya? beş kişi elendi. Diğer kişiler oyuna mı bağlanamıyor? Anlamıyorum. E şuralar bom bomboş. Normalde altmış kişi alıyor. Yani fullüyor. Ne verdi? Bunu. Hadi bakalım. Güzel. Lan yapma, yapma. <laughs> Yapma. Sal beni. Nasıl? Abi kaybettim ya. Lan bırak. Ya. Bazı yerleri kesebilirim bu arada. Allah. Lan atla şuraya. Lan. Heh. Ya cidden güzel, hadi.
kırk var mıdır önümde? Yoktur kırk. kırk yoktur önümde. Önümde kırk yok. Oh. Let's go. Ya ilk roundda kaybetmiyorum ya. Bu arada dediğim gibi bazı yerleri kesebilirim. En azından e, daha güzel oyunları koymaya çalışırım. Böyle her bölümde de e, üç dört ya da maksimum beş oyun falan olur. Hem dakika olarak, dakika ortalaması olarak iyi olur. Hem de yüz elma oynayacağım. Ha, okey, bunu geçerim. Tamam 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 bunu geçerim. Ben hangisiyim burada? Okey. Hemen sağıma geçip etrafı gözleyeceğim şu an. Şeftali, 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 portakal. Şeftali, portakal. Tamam. Burası şeftali, iki önüm portakal. Başka da bir şey yok zaten. Elma gerçi bu. Elma, iki önüm portakal. Güzel. Üzüm, en ilerisi karpuz. Şeftali, muz. E, elma, üzüm, muz. Tamam, elma, üzüm, muz. Elma, üzüm, muz, karpuz. Böyle gidiyorum. Elma, üzüm, muz, karpuz. Elma, üzüm, muz, karpuz. Elma. Lan adam son anda atladı. Senin ben var ya. Portakal, üzüm, portakal, üzüm, portakal. Portakal, üzüm, portakal, üzüm, karpuz, kiraz. Karpuz solumda, portakal, üzüm, portakal. Karpuz solumda. Ananın muz neresi? Burada hiç kimse atlamadı. Oh! Hiç görmemiştim muz. Tamam. Yes! İlk kez ikinci roundu geçtim. Ben nickname'imi nasıl değiştireceğim ya? Böyle mi gözüküyor? Nickname'im bu mu benim direkt? Acaba? Ayarlarda mı var? Çünkü benim Steam adım sonuçta, Steam adımı nasıl göstereceğim yani? İkinci roundda da vermeyse bu round kesin bir takım oyunu var ya. Ya yok. Burayı da hiç oynamadım. Bakalım. En önde ben başlayacağım büyük ihtimal.
Burası çok zor ama izlediğim kadarıyla. Güzel. Tamam. Lan sap. Ya sizin ben. Hı. Tamam. Uf. Tamam. Güzel. Hadi abi. Lan sıkıştım burada. Abi sıkıştım. Hah. Tamam. Tamam. Şerefsizin evladı seni. Tamam. Geçtim mi lan? Hadi. Hayır! Hayır! Ya abi. Ya. Olmaması lazımdı ya. O çarpınca atıyor mu beni ya? Yemin ederim en ko-, en zor yeri geçtim, en kolay yerde. Hadi abi. Hı. İyi, bunu da hiç oynamadım. Yani şu ana kadar galiba E, dört farklı oyunda girdim. Kaç ilk videoda iki var aslında. Şu anda iki. Keseceğim yerler bir, bir tık belli. Şu anda da iki, iki oyun attım galiba. dört. Dördünde de farklı. İyi yani. Bu da son olsun galiba. Son olsun. Ya da bir oyunda atarım. İkinci roundu geçersem bir oyunda atmam. Geçemezsem atarım. Lan hadi. Ya abi. Burada aslında biraz beklemek lazım ya. Yam yam millet, yam yam ya. Hadi. Güzel. Ha, ben nasıl atlayayım şimdi buradan? Çık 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 çık. Güzel. Ya. Şu atlama mekaniğini beceremiyorum. Hani bana atlarmış gibi geliyor ama atlayamıyor karakter. Hayır. Tamam. Kaybedeceğim galiba. Yok, arkamda çok az kişi var. Yok, okey, kaybetmem. Ama millet baksanıza bekliyor. Ulan atladığım yere bak. Yok. Eğlendim galiba. Tamam, eğlenirsem bir el daha atarım. Hadi. Çık yukarı. Güzel. Hadi. Hadi. Let's go. Hop. Tamam tamam tamam. Hiç ilk roundda yenilmedim. Tipe bak. Aa, sonuncu bu mu? Hayır. İlerideki. Güzel. Zaten elli varmış. dokuz elendi. Diğer on kişi bağlanamıyor mu? Ne oluyor anlamıyorum ki. Her bölüm minimum on kişi falan olmuyor. Ama biz altmış kişiyi gene de bekliyoruz bir saat. Ah be, geçen round. Geçen şey finale kalacaktım ya.
Ne geldi? Okey, bu geldi. Tamam, bunu yaparım ya. Yapamamışım galiba öncekinde. Önceki bölümlerden birinde. Şimdi yaparım ama. Şuna atlayacağım. Buna atlayacağım. Buna atlayacağım. Buna atlayacağım. Buna atlayacağım. Çok güzel. Buradan geç. Koş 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 koş. Buradan. Buraya. Buradan. Okey. İyi ilerledim şimdi ya. Ya adama çarptık ya. Abi ciddi olamazsın sen. Geçeceğim ama galiba. Buralara top geliyor muydu lan? Hadi. Hayır ya. Hayır, Allah belanı versin senin be. Adama çarptım diye eğlendim ya. Neyse arkadaşlar. Bu bölümün burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. İlk kez izliyorsanız da kanalıma abone olun. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.